Muhammed Eren ne oldu?
Tung tung yakalandım.
Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar, anlatıyor hemen Muhammed Eren.
Selamun aleyküm selam arkadaşlar.
<laughs> Evet, selamünaleyküm selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ve Muhammed Eren'le birlikte Tung Tung Sahur oyununu oynuyoruz ve çok korkunç bir oyun değil mi Muhammed Eren? Aniden Tung Tung çıkıyor karşımıza.
Sesini duydun mu?
Sesi geliyor. Aha da geliyor Muhammed Eren. Hi. Ne olacak benim Muhammed Eren?
Niye saklandı?
Bu Tung Tung'dan biz nasıl kaçacağız Muhammed Eren?
Arkadaşlar, arkadaşlar bunlar çok kötü.
Arkadaşlar ooo. Bir anda karşımıza çıktı Muhammed Eren. Oğlum biz nasıl kaçacağız bundan? Arkadaşlar bize bize bir fikir verin. Ne yapacağız biz?
Gözüm kapatma.
Aha yine geldi Tung Tung Sahur. Hi.
Bana bir günlük ben çekeyim mi?
Muhammed Eren. Tekrardan tekrardan.
Bu oyun çok.
Ama bak Muhammed Eren bak koşma var, hızlı koşma var. Hızlı koşmaya basarsan Tung Tung'tan kaçabilirsin.
Aldım.
Ay senin bir önceki oynadığın oyuna benziyor. Yerde sanki Tung Tung bebesi vardı Muhammed Eren. Ne yapacağız biz Muhammed Eren Tung Tung'tan kaçmak için? Ses geliyor mu? Aha bir tane daha. Arkadaşlar bu oyun gerçekten çok korkunç bir oyun.
Ben
Muhammed Eren sesi geliyor. Kaç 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 kaç. Bak geldi geldi. Oğlum kaç.
ödüm koptu. Ne yapıyorsun? Tung tung.
Ödünü koparttın benim oğlumu ya.
Ya bir daha seninle oynamayacağım.
Bir daha seninle oynamayacağız. Tung Tung indirmiştik. Yenisini indiririz biz de yenisiyle oynarız değil mi Muhammed Eren?
İnmiştir kesin arkadaşlar.
Muhammed Eren.
Çok sinirli.
Ama bak hızlı kaçman lazım. Orada koşma işaretine bas. Tam bir tur daha oynayalım ama arkadaşların yine bu oyunu keşfediyor. Ulan bu oyunu.
Ben yeni bir indirmiştim. O nerede?
Yeni bir tane daha Tung Tung oyunu indirdik biz. Ama ne? Ona bakalım. Bak bakalım Muhammed Eren. Nerede? Arkadaş bulman lazım oğlum.
Bulamıyorum.
Bulamıyorsan birazcık daha o Tung Tung'tan kaçma oyunu oynayalım mı? Ama bu sefer gerçekten kaçalım Muhammed Eren, sana hiç adamı koşturmadı. Koşturmadığın için belki de Tung Tung seni yakaladı. Bir de biz Tung Tung'a tuzak kuralım mı sen ikimiz?
O oyun nerede?
Siz de bu oyunu oynuyor musunuz arkadaşlar demiş. Evet. Yeni oyunumuz biniyor. Peki Muhammed Eren, biz bu Tung Tung'tan kaçma oyunu vardı ya. Ya ben bu Tung Tung'tan çok korktum. Hani bakalım tipine. O çok komik ya bu Tung Tung Muhammed Eren. <laughs> bu, bu çok komik ya Muhammed Eren.
Böyle bir tık. Sabır olmuş.
Böyle mi Tung Tung Sahur olurmuş ya? Değil mi Muhammed Eren? Bir de çok komik.
Koptu tum tum.
Senin ödün koptu bir de ya. Bu çok komik Tung Tung ama değil mi Muhammed Eren? Ta o uzun sürer oğlum inmese biz ne yapalım biliyor musun? İm ha inmiş mi? O zaman yeni bölüm başlıyor mu Muhammed?
Yes. Başlıyor.
Yes, yes, yes.
Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Sprunki videosu ve Muhammed Eren'le karşınızdayız yine. Tung Tung da var bu videomuzda. Ama biraz Bombardino da var. Aa, Bombardino da varmış burada. Bombardino, Krokodilo.
Ama bu balerina cappuccino cappuccino
Cappuccino da mı var Muhammed Eren? Ben Cappuccino'yu bilmiyorum. Bana gösterir misin?
var burada.
Hani? Hani hani hangisi?
Burada. Ya.
Hangisi? Oo, tamam. Şarkısını da söylüyor. Oo, burada şey de var Muhammed Eren. Ama çok ses çıkıyor. Azıcık sesi kısar mısın? Muhammed Eren burada sanki neydi bu? Tralala mıydı ya bu? Hangisi tralala? <laughs> Bu tung tung. Yoksa? Bu ne?
Tralala.
Şu şu maymun olan hangisi?
Sana söylemiştim.
Onun ismi ne?
Bak güçlü.
Bu ne Muhammed Eren? Bunu ben ilk kez gördüm. Bu çok güçlü. Bunların içinde en güçlüsü hangisi Muhammed Eren? En güçlüsü hangisi oğlum? Bu ne?
Karpuz.
Bu bu en güçlüsü. Aa, arkadaşlar gerçekten bizi çok korkutuyor. Peki o zaman size bir soru soralım. Bunlardan hangisi gelseydi gece yanınıza korkardınız? Yorumlarda belirtin.
Ben bundan korkarım.
Muhammed Eren bundan korkuyormuş. Ne onun ismi ne?
Bombertiro.
Bombertirok'muş. Muhammed Eren ondan çok korkuyor arkadaşlar. Şurada çok güçlü bir şeye benziyor. Bak oynayan var ya, oynayan fil.
Evet.
Bu güçlü mü onun?
Dikenleri var bakın.
Dikenleri varmış onun. Peki Muhammed Eren.
Ben bunun ismini bilmiyorum.
Bunun ismi ne?
Aa ben, ben bunu...
Onu da koydu görelim arkadaşların görsün.
Fir, fir.
Filmi?
Böyle bir tane
Bunların seslerini kapatabiliyor musun Muhammed Eren?
kapatabiliyor.
Tek tek dinletelim arkadaşlarına. Tüm tümün sesini bak. Bak bu ismini söylüyor sanki. Diğerini koy. O ismi söyleyecek mi?
Söyledi. O doğruymuş.
O da böyle miymiş bunun? Evet. Bunun ismi neymiş?
Söyledi.
Ne dedi? Bu ne mi dedi?
Evet.
Bu ne? Karpuz timsah.
Evet.
Hem karpuz hem timsah.
Ben bunun sesini sevdim. Ayırmayacağım bunu.
Tamam, bunun sesini sevdiysen bunu ayırmayalım. Bir takım kuralım o zaman seninle ikimiz. Sonra ha.
Timsahları fil değiştirelim.
Timsahları birleştirelim. Bak bakalım kaç tane timsah var. Veya yeşil. Yeşil renkte olanları birleştirelim Muhammed Eren. Evet, şu anda yeşil takımını kuruyoruz Muhammed Eren'le birlikte.
Nur'un kafası yeşil.
Onun da maymunun da kafası yeşil.
Ama bunların ikisi kapalı.
Yeşillerden oluşan bir takım kuralım o zaman. Sadece yeşil.
Başka yok ki bundan ne?
Bak bak bak, bir tane daha, iki tane yeşil var orada bak Muhammed Eren.
Kilitli.
Kilitli mi? Onlar açılmıyor muymuş?
Burası, bu üstünü.
Oo, ne seriyor bak. Tralalelo tralala dedi. Köpek balığına benziyor. Ayakkabı giymiş köpek balığı.
Bunlardan ikisi bir tane denizde yaşıyor. Sana göstereyim mi?
Göster.
Bunların ikisi denizde yaşıyor.
Hangisi denizde yaşıyor?
Bunda
Arkadaşlarına tanıt hepsine. Hangisi denizde yaşıyor, hangisi karada yaşıyor?
bak bunun ikisi bu.
Göster. Bakalım bunlar denizde yaşıyormuş arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi buradan geçeceğim.
Bırbırma geçtik. Oo, burada çok tehlikeli ve korkunç sprunkiler var arkadaşlar.
Bak burası.
Bir de biliyor musunuz, ben bunlardan çok korkuyorum. Aramızda kalsın ama bunlardan ben çok korkuyorum. Bak.
Bakın arkadaşlar.
En güzel ses ve şarkı bulunmuş arkadaşlar. Muhammed Eren öyle söyledi. Oo, bunun gözlerinde ne güzel şeyler var Muhammed Eren.
Bunun kalbinde kimin vardı? Bu kalp onda yoktu. O rende vardı bu. Bu, bu suratta onda vardı pingin.
Muhammed Eren, Pinky hangisi oluyordu onun? O mu Pinky?
Evet.
Sen en çok bunu anlatıyordun bana. En çok onu mu seviyorsun sen?
Evet.
O zaman arkadaşlarına söyle. Bir gün arkadaşlarınla beraber bu oyunu oynayalım bir gün. Ne dersin?
Sesime bakın arkadaşlar.
Of.
Ben sesini sevdim bunu.
Bunun sesi güzelmiş. Elektronik bir sesi var değil mi oğlum?
Evet, bunu da sesini sevdim. Bakın arkadaşlar.
Aa, bu neymiş ya? Bu güzel oynuyor dans eden fare.
Evet.
Sen mi dans ettiriyorsun onu Muhammed Eren?
Hayır. Bak buradaki fare.
O çok güzelmiş Muhammed Eren.
Ben olsaydım bunu dans edemezdim.
Muhammed Eren, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Arkadaşlar ne söylemek istersin oğlum?
Kimi beğendiniz? Tuk mu beğendiniz?
Yoksa Sprunkilerin beğendiniz?
Ballerina cappuccino.
Arkadaşlar o zaman ne yapıyorsunuz? Yapmanız gerekeni biliyorsunuz. Kanalımıza abone oluyorsunuz, bildirimleri açıyorsunuz ve Muhammed Eren'le birlikte daha fazla oyun oynamak için videomuzu beğenmeyi, like ve bir şey destek bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi görüşmek üzere. Bye bye.